Altıncı bombamızı patlatıyoruz.
Bir tane daha var. Beşinci bu.
Güzel vur, güzel. Şişmesi lazım. Evet. Ama bu da hemen patladı.
Beşinci de başarılı değil mi?
Evet, daha yok, bitti.
Var.
Duru bitti anneciğim, bitti. Aa, var mı? Aa, varmış, gel gel. At at at. Gel gel Duru, gel, koş. Koş. At. Çalkala çalkala at. Bu. Bir. <laughs> Bu. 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 Patlamıyor.
Anne, bu neden olmadı?
Patlamıyor. Bu. Duru kaç kaç kaç. Duru kaç. Bu. Patlamadı bu. Patlasana. Patlamadı.